Kanalımda bugün sizlerle lezzetli mi lezzetli ailece severek tüketeceğiniz peynirli erişte tarifim var. Malzemeler karşınızda olup açıklamalarda da her aşaması yazmaktadır. Yapım aşaması çok basit, pişmesi de oldukça kısa sürecektir. Tereyağını tavaya alıyoruz. Eriştemizi içine koyuyoruz ve kavuruyoruz 5 dakika. Bu sürede hem tereyağımız eriyecek hem de hafif rengi dönecek eriştelerimizin. Sıcak su ve tuzunu ekliyoruz, karıştırıp kapağını kapatıyoruz tenceremizin ya da tavamızın ne kullandıysak. Suyunu çektikten sonra ocağın altını kapatıyoruz. 5 dakika dinlendiriyoruz ve karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra servis edebilirsiniz. Servis tabağına koyduğumuz eriştelerin üzerine ufaladığımız beyaz peyniri ya da lor peynirini koyuyoruz. Yine iri iri doğradığımız cevizleri de üzerine ilave ediyoruz ve bu şekilde tüketiyoruz. Afiyet olsun. Bu tarz tariflerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.